Ayak izlerimizde ölüp erimiş peri pelerinleri. Periler birbirine düşman, pelerinler birbirine küs. Sana bugün bir mektup yazdım. En çok, en çok güllerden söz ettim. Saydam, renksiz, tutkun güllerden. Bir gül olmak korkusundan nedenini hatırlamıyorum ama ağladım. Canım diye başlanıp vazgeçilmiş bir sürü kağıt parçası, ruh parçası, aşk parçası, buğu parçası, haz parçası. Vazgeçilmiş bir sürü kağıt parçası. Her ihtimale karşı kurşun kalemle yazılan ayrılık mektuplarını rüzgar taşır. Sen istesen gitmezsin, sen bunu bana yapmazsın. Karanlığı aralık bıraksan içeri peri sızar. Sıkı sıkı kapatsan karanlığı ben sende mahsur kalırım. Sevişirken yüzüne düşen gözyaşım, eski bir falcının sihirli küresi. Tutun avucunda ve bana oku geleceğimi. Serüvenler, ara denizler, ara ırmaklar, aşkla alevlenmiş günler mi? Aşktan bana her mevsim çığ düşüyor. Kalbim aşkı değil düştüğünde dar bir kuyuya düşüyor. İçinde kuğuların öpüştüğü bilinen öldürülmüş bir kuyuya. Yüzün, yüzüme şüphesiz bir gizli geçitti. Saramadığın, beni saramayan bir fırtınaydı. Dinginsiz yüreğin gitti. Bütün çocukluğumu çalıp da gitti. Bir film adıydı değil mi? Herkes seni seviyorum der ve bir şarkı adıydı. Bütün aşklar tatlı başlar. Şimdi uzaklardasın gönül hicran. Hayati önemi olan acılardan başka ne kattık birbirimizin yüreğine sevgilim. Gittiğin bu gidiş bence ölümden beter. Yok, bir köyde ilk korku öğretmeniydim. Dersimin adı Ölmek İstemiyorum Psikolojisi. Öğrencilerimse toprak ve ruh, eylem ve sis. O kızlar arka sokaklarda yakışıklı olanların çirkin kalplerine yakın. Kendimle savaşır ve ağlardım. Bir gazeteydim. Köşe yazarım hüzün. Magazin ekim umut. Sen istesen gitmezsin. Sen bunu bana yapmazsın. Kalbim göremeyeceğin bir köşede açan bir yenik çiçek. Kalbin ulu orta açmış bir sahte çiçek. Oysa söz vermiştik. Seninle birlikte kurtaracaktık Rapunzel'i. İlk biz uyandıracaktık uyuyan güzeli, ilk biz kırmızı başlıklı kız için kurtla dövüşecektik. Pamuk Prenses'in cam tabutunun başında en çok ağlayan biz olacaktık.
Bugün ağlama. Hansel ve Gretel'e biz ormanda arkadaş olacaktık. Sen masallar severdin, beni bir masala inandıracaktın. Sabahlara kadar kızma biraderde oynayacaktık. Çok uzak artık, çok uzak, çok uzak artık, çok uzak. Çok geç olacak yarın, yarın çok geç olacak. Yarın çok olacak, geç, yok olacak. İnsan karanlıkta koklamamalı bir gülü, kör olabilir tutkusundan. Bilsen öyle seviyorum ki seni. Bir tavşanın ürkek kaldırıp başını dağda yağan yağmuru seyretmesi gibi. Sevgilim, bu masalın sonuna kan yazdın. Ovdun ve okşadın beni. Çıktı içimdeki cin, ondan ölümümü diledin. Mayıs'tı. Seni o yüzden bağışladım. Ben en çok Mayıs'ta su içerim. Ben en çok Mayıs'ta başımı öne eğerim. İçimden felçli bir göçebe gökyüzüne bakar. Avuçlarımda yaralı kelebekler taşımayı Mayıs'ta öğrendim ben. Ve teraslarda Leonard Cohen dinlemek en çok Mayıs'a yakışırdı. Tiril tiril bembeyaz bir giysiyle rüzgarda ayakların çıplak, kolların saracak gibi Mayıs'ta ölüp dirilen tüm çiçekleri öyle başın öne eğik yıllarca o boş terasta durmak, durmak, durmak. Sevgilim, periler ölürken özür diler sevgilim. Kartpostallardan tanıdığın bir şehir düşünmek gibi, bir yaraya kabuk olmayı kabullenmek gibi, eksik, yarım, farkına varmaktan kaçınılan tam, tam yaza girecekken, yazın omzuna yüzünü dayayacakken, çekip giden ayaklarının altından o son sağanak terası da acılarının veliahtı ve Leonard Cohen de çekip gitmiştir işte. Yalnızca gitmiştir. Yani anlıyor musun? Mayıs'tı. Seni o yüzden bağışladım. Bir sesim vardı gölgenden ikmale kalan. Biliyorum, büyük çocukluktu birbirimizi sevmemiz. Ne güzel çocukluktu. Büyük çocukluktu, yaptık işte. Ne yapalım? İki ömür odamıza hapsediliriz. Cezamızı çekeriz. Kulaklarımızdan değil yüreklerimizden çeker öğretirler bize. Yetişkinler gibi sevimsizce aşık olmayı ama sevgilim, periler ölürken özür diler sevgilim. Hatırla, sana bileklerimi, sana dizlerimi, sana topuklarımı sundum. Hatırla, senin gözlerin çok ulusluydu ve usluydu gözlerin. Bir hüzünden bir tersliğe dokunarak koştum. Bazı sevdalarda hafızasını kaybeder ya insan, telaşlanır, ağlar, adını unutur, yolunu kaybeder, oturduğu evin talanım, artanım, eksik kalanım, yarım kalanım. Nasıl yedirdin ihanetini kendime?
O dev hisle sen Mayıs'tın, ben Mayıs'tım. Her şey ama her şey el ele Mayıs'tı. Seni o yüzden bağışladım. Uzanıp topraktan çıkardın beni. Tozumu sildin, ohladın, parlattın, ovdun ve okşadın beni. Çıktı içimdeki cin ondan. Gidecektin, mecburdun. Hepsi gibi affını diledin. Mayıs'tı, mecburdum. Seni o yüzden bağışladım. Sevgilim, nihayet oyun biter ve yırtılır kapanırken perde. Cin düşmüş dolunaylarda ben perişan. Sen gül yabani. Sevgilim, periler ölürken özür diler. Kimi aşklar bitmesi için yaşanır. Sen bunları hiç önemseme. Git gülümse başkalarına. Beni burkulmuş bırak. Beni ısırılmış, beni emilmiş. Sevgilim, söylesene. Seni ne ağlatır sevgilim? Söylesene. Söz kalbine dokunabilmek için daha hangi biçime bürünsün sevgilim? Ağlarsan kalbin olduğuna inanacağım. Söyle, seni ne ağlatır? Söylesene, seni ben niçin bağışladım? Yani bir ayrılık sonrası suçlamaları, iade edilen buz tutmuş armağanlar, iade edilen öpüşmeler, sevişmeler, çok özlediğin birinin ölümünü duymak gibi aniden çekip giden bir sevgili, çekip giden bir düş, çekip giden bir sıfır. Sana uzatılan ilk sahte çiçeğin peşinden koşarak giden sen. İhanet bir kent adımıdır sandın sevgilim. Senden sonraydı. Gökyüzüne teslim oluyordu ay ışığı. Senin zarif parmaklarına dolanmış kuğular ve kalbi delik bir melek sabahlıyordu yeryüzünde. Ümit kuru gül, ümit aksi gül. Biliyorum, kavgada bile söylenmez bu söz ama söyleyeceğim. Seni seviyorum. Bir insan ne sır verebilirdi ki gölgesine? Dağlar dağlarına dürüsttür. Dağlar sularına alev içercesine dokunurdu. Dağlar dağlarına bir kez bağlandı mı kendi doruklarından mahşeri vurgunlar yerde. Dumanıyla, isiyle, dermanıyla, iniyle inlenen, ismime nakış gibi işlenen, yazık fermanıyla kapına dayanan tanrı misafiri sevdam, aşkımla belalanan dağım. Dağlara adak adamış bir toprağın yangınıyım ben de. Bakma, kumumda tuz yok. Bu dağ kanayacak, aşkında ihanet var. Kalbim dağlanacak. Kızma, korkma, kaçma, acıma, ağlama, unutma, utanma. Ama sakın unutma, seni seviyorum.
Ama senin kulağına eğilip dağ diye fısıldayan bu dudak ya elinden, ya ayağından, ya eteğinden, ya alnından öfkelenme, öpmeyecek. Mutlaka çok isteyecek öpmeyi fakat öpmeyecek. Sen istemedikçe sadece bir hayalet nehir gibi fışkırıp dört nala akan kan olup göğsüne öfkelenme. Senin değil, ölü bir meleğin göğsüne. Sevgilim, ağlarsan gözyaşların hatırlayacak. Sen ne çok şey unutmuşsun sevgilim, söylesene. Külün de yanışının ardından ne kalır geriye? Bir kez ağla sevgilim. Ağla ki benzeyesin o yitik benzersizliğine. 1. Hala benden söz ediyor musun? 2. Unutmak ne mümkün. 3. Biliyorum. 4. Orada olacak mısın? 5. Korkarım ki başka şansım yok. Vücudumu dolaşan tenim bunu söylüyor. Ağrıyorum. Her şeyi yitirmişim. Meğer bütün eski fotoğrafları attım. 6. Hissettiğim bir yerlere fırlatıldığımı orada olacak mısın? Bu mektubu yırt at. Sen istemezsen gitmezsin. Sen bunu bana yapmazsın biliyorum. Beni hatırlatacak ne varsa yırt at. Kalbini ve tenini ve dudaklarını. Sevgilim, periler ölürken özür diler sevgilim.